Ve seçim atmosferinin artık her yanı sardı. Siyaset arenasından derlediğimiz kısa tura geçeceğiz efendim şimdi de.
Kavakları dökülür yaprakları.
AK Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Hamza Dağ, İzmir'in kavaklarıyla kulakların pasını sildi.
Bize de derler çakıcı.
Hamza Dağ, İzmir'e yönelik projeleri kadar İzmir'in kavakları performansıyla da gündem oldu. Katıldığı bir radyo programında kameralara bu renkli görüntüler yansıdı.
Konakları.
Geçtiğimiz günlerde Cumhur İttifakı İstanbul adayı Murat Kurum'un Mağusa Limanı performansı da sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Battal İlgezdi kendisini protesto eden kişiye hakaretler yağdırdı.
Ahlaksız herif, haddini bil. Sen kimsin lan? Hadsiz herif.
Yeniden aday gösterilmeyince C H P'den istifa eden Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi'nin bir toplantıda bir vatandaşa hakaret ettiği görüntüler büyük tepki topladı.
Sana kaç para verdiler lan konuşturuyorlar sen oradan? Hadsiz adam.
Hakaretlerin uzun süre ardı arkası kesilmedi. O hakaretlere salondakiler de yuh çekerek tepki gösterdi.
Hadsiz. Hadsiz adam. Şerefsiz, burada bile oturmuyorsun. Senin kimi gönderdiğini biliyorum. O senin patronun var ya. Burada hanımlarla bile küfür ederim. Şerefsiz.
Üç dönemdir Ataşehir Belediye Başkanlığı görevini yürüten İlgezdi, aday gösterilmeyince Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. Açıklamasında da Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olduğu için harcandığını söylemişti.
Sen kimsin lan? Hadsiz herif.
Seçimlere dair renkli enstantanelerin kameralara yansıdığı bir başka ilde Gaziantep. Atık kağıt toplayıcılığı yapan Ramazan Karabudak, otuz bir Mart'taki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bağımsız olarak aday oldu. Ortalık sallandı.
Düşüncemdi. Ben dedim bir aday olayım hele dedim, ne olacak?
Atık kağıt toplarken esnafı ziyaret ederek seçim çalışmalarını yürüten Karabudak, seçim konuşmalarını da forklift üzerinden yapıyor.
Kağıt toplayarak da, da ürünlerimi satarak afişlerimi astım. Toplumda da desteği bekliyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, Kartal'da Uğur Mumcu Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. altı yüz elli bin konut için başvuru tarihini açıkladı.
İşte bu kampanyanın başvurularını on beş Nisan'da almaya başlayacağız.
Kurum dönüşüm kampanyasının önemine dikkat çekti, eleştirilere de yanıt verdi.
Vatandaşımız, milletimiz huzursuz bir şekilde evinde oturuyor. Diyorlar ki böyle konutun yapılmasına gerek yok. Ne yapacağız peki? Yani milletimiz O riskli binalarda otursun, biz de izleyelim mi yani? Bu mu yani belediyecilik?
Yerel seçim çalışmalarını sürdüren bir diğer isimse Yeniden Refah Partisi'nin Ankara adayı Suat Kılıç'tı.
Güvenemiyor. Cumhurbaşkanlığında ne güzel iyi yaptınız, gittiniz ertesi günü insanlar şok oldu.
Ama biz sandık biz sandıkta size güveniyoruz.
Semt pazarını ziyaret eden Kılıç hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Bir esnaf Yeniden Refah Partisi'nin seçimlere tek başına girme kararını işte böyle eleştirdi.
Biz sandıkta güveniyorsa biz de size güvenemiyoruz.
Güvenin. Belediye meclisi, ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Tak tak tak.
Tamam.
Mühür kimdeyse Süleyman odur.
Şurada otuz gün sonra onu da göreceğiz.
Haydi bismillah. Haydi bismillah.